Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bugüne başlarken gündem oldukça yoğun, önemli gündem maddeleri var. Tabii ki ilk önce Rusya-Ukrayna gerginliğiyle başlayalım. Buradaki gerginlik son dönemdeki en yüksek seviyeye çıktığını söyleyebiliriz. Biraz Cuma günü bunun işaretleri vardı. Piyasalar oldukça dalgalı bir seyir geçirdiler. Rusya piyasası da yine bir iki hafta önce olduğu gibi ciddi şekilde %4'ün üzerinde bir düşüş gösterdi. Bizim de etkilendiğimiz bir gün oldu bundan. Ama hafta sonu birçok ülke işte hem vatandaşlarına hem de diplomatlarına Ukrayna'yı terk etmeleri konusundaki tavsiyeleri, uluslararası havacılık şirketlerinin Ukrayna'ya olan uçuşlarını askıya almaları belirli bir süre. Bir yandan da tabii ki bu tip önemli bir konuyu çözmek için diplomatik gelişmelerin devam ediyor olması piyasalar üzerinde bu hafta en dikkatli izlenecek konu olarak olmaya devam edecek. Bugün Alman Başbakanı Moskova'ya gidiyor Putin'le görüşmeye. Bu konuda bir takım çözüm arayışları tabii ki devam edecektir. Ama konunun uzmanlarının da söylediği son dönemde geldiği en gergin noktadayız. Dikkatli olmamız ve dikkatli takip etmemiz gereken bir konu. Tabii ki diplomatik çözüm arayışı her şeyden önce olacaktır. Daha önce bir hafta önce de biliyorsunuz Macron gitmişti. Orada Putin'in röportajını dinlerseniz yani konunun da ciddiyeti zaten oldukça ortada. En önemli gündem maddesi bu olarak söyleyebiliriz. Daha sonra biz piyasa kapandıktan sonra Cuma günü tabii ki çok enteresan bir piyasa oldu. İnanılmaz bir Aralık ayından beri inanılmaz bir dalgalanma, özellikle endeks kontratıyla vadeli tarafta yaşanan, yani 6.000 puan eksiler, sonra 7.500 puan artılar, sonra akşam seansında yine bir 3.000 puanlık dalgalanmalar.
yaşanıyor. O sırada tabii bunun piyasanın kendisine yansıması da ciddi boyutta oluyor. Biz kapandıktan sonra Fitch'in Türkiye'nin notu hakkındaki kararı geldi. Burada bizi BB eksiden B artıya düşürdüler. Aralık ayında da zaten görünümünü stabilden, durağandan negatife çevirmişlerdi. Yani burada çok şaşırtıcı bir şey yok. Tabii ki son dönemde ülkenin kırılganlığı, özellikle yüksek enflasyon ve döviz likiditesi konusunda artmış durumda son 5-6 ayda. Daha derin bir spekülatif yatırım yapılamaz noktadayız. Yani bunu zaten ülkedeki yabancı yatırımların portföy tarafında hem hisse senedi hem TL cinsi devlet tahvili hem de swaplar tarafında tüm zamanların en düşüğüne gelmiş olmasıyla zaten görüyoruz. Yani kimse zaten Türkiye'yi o noktada görmüyor. Çok şaşırtıcı, piyasalar üzerinde ayrıca yeni bir etkisi olacak bir gelişme değil bu. Ama tabii ki şöyle düşünmek lazım. Bugün Cumhurbaşkanı Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor, Abu Dhabi'ye. Birçok görüşmeler yapılacak, anlaşmalar imzalanacak. Bir taraftan Türkiye'ye döviz girişinin olması gerektiği konusunda hemfikirken, işte bu diğer taraftan da işte Fitch'in kararı da bizim için çok önemli değildir demek birbiriyle tutarlı görüşler değiller. Tabii ki biz uluslararası finansal piyasaların bir parçası olmak istiyorsak ve tasarrufların, döviz tasarruflarının eksik olduğu bir ülke olduğunu düşünürsek bu kuruluşların kararlarının da maalesef bu ülkeye yatırım yapmak isteyen yatırımcılar açısından bir önemi var. Bizim önemseyip önemsememizin çok fazla bir şey yok bu noktada. Buradaki kırılganlıkları belirten bir rapor. O günlük ya da bugünün konusu ya da piyasaların etkisi olacak bir yeni görüş değil bence ama zaten bir süredir biz orada ciddi şekilde her sene bir not daha aşağı iniyoruz maalesef. Bugün işte dediğim gibi Cumhurbaşkanı'nın toplantıları olacak Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Orada biliyorsunuz son 4-5 senede oldukça olumsuz geçen ilişkilerden sonra son zamanlarda hızlı bir toparlanma potansiyeli gözüküyor.
Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası ile anlaşılmış, yapılmış bir swap anlaşması var. Bu tip günlerde bundan sonraki hafta, galiba önümüzdeki hafta ya da ondan sonraki hafta bir de Suudi Arabistan ziyareti olacak Cumhurbaşkanı'nın. Tabii ki hemen kamu varlık fonu üzerinde içinde olan kamu şirketlerine yatırım yapılabilir mi, yapılmaz mı düşünceleri özellikle işte Aselsan gibi, kamu bankaları gibi hisseleri bazen hareketlendirebiliyor. Oralara dikkat etmekte fayda var. Bankalara ben çok yatırım yapabileceklerini düşünmüyorum ama Aselsan kendi içinde özel değer yaratan farklı bir şirket. Oradaki hareketliliğin sebebinin bu olacağını düşünebilirsiniz. Bu hafta bu tip bir hareket görürseniz. Daha sonra tabii ki hafta sonu açıklanan yeni paket vardı. Paketteki en önemli nokta temel gıda maddelerindeki KDV oranının %8'den %1'e indirilmiş olması. Önemli, pozitif tabii ki. %8'lik, yani bu %8'den %1'e indirilmesi kabaca bir uygulama yapıldığında fiyatlarda %6,5 ortalama bir aşağı gerileme sağlaması beklenir. Ne açıdan önemli? Tabii ki bunun enflasyona düşmesini faydasından bahsediyor olacağız. Benim hesaplarıma göre tabii ki gıda sepeti büyük bir sepet. Orada hepsi yüzde yine birden değerleniyor olmayacak ama yaklaşık Şubat ayı enflasyonuna %20, 120-130 baz puan bir aşağı yönlü bir fayda sağlıyor olması lazım. Ama buna rağmen biz Şubat ayında benim hesaplarıma göre yine %52'lere ulaşmaktan enflasyon olarak kaçamayacağız maalesef. Pozitif bir adım ama tabii ki burada şeyi düşünmekte fayda var. Yani perspektife koyarken, bunu pozitif adım olarak çıkarken kur niye Eylül'de 8,5'tu, niye şimdi %13,5? Yani her şeyin sebebinin ne olduğunu unutmamak lazım. O yüzden buradaki %6,5'luk indirimler ufak bir pansuman bence. Geri planda açıkçası bir bizim kontrolümüzde olmayan faktörler dediğimiz faktörlerin artmaya devam etmesi. Bu enerji tarafında da bakıyoruz. Brent petrol 94,5 dolarlarda. Yani işte burada bu olduğu sürece bizim kur sabit kalsa bile tabii ki akaryakıt fiyatlarında zamların devam ediyor olması lazım. Bu da maliyetleri arttıracak. Diğer taraflarda da Sayın yetkililerin söylediği Türkiye'nin doğal gaz tarafında da reel olması gereken fiyatların çok altında fiyatları kullandığını söylüyorlar. Bu son artışlara rağmen ciddi şekilde. Bu da demek ki maliyet baskısını sürdürmeye devam edecek. Yani bunlar faturalara yansıtılsa da yansıtılmasa da yansıtıldığı zaman direkt bizim cebimize geliyor. Yansıtılmadığı zaman da kamu bütçesine. Yani birisi muhakkak ödüyor. Ödenmemiş bir şey yok. Bir şey malını karşılığını aldığınız zaman onun parası ödeniyorsa bunun bedelini birisi ödemek zorunda. O yüzden dövizin bundan sonraki yönetiminde daha dikkatli olunması lazım. Hani Türkiye için dövizin seviyesinin önemi yok. Yok. Sadece ihracat değil. O ihracat artar. Ekonomi 101. İlk üniversite birinci sınıf derslerinde öğretmenin ötesine gitmeyen bir gerçektir. Diğer tarafta sizin tüm maliyetleriniz dövize bağlıysa işte böyle enflasyonla baş etmek zorunda kalıyorsunuz maalesef. Dediğim gibi işte 120-130 baz puan olumlu mudur? Olumlu ama dünyamızı değiştirecek bir gerçek değil. Son 6 aydaki fiyat artışlarını düşündüğünüzde. Orada başka bir altın toplama olayı var biliyorsunuz. Türkiye'de bu yastık altı altın miktarı konusunda çok ciddi işte rakam hep söylenir. 5000 ton olduğu söylenir vesaire. Türkiye'nin net altın ithalatına baktığınızda 1996'dan beri yaklaşık 3500 ton olabileceği söyleniyor. Ondan önceki bir istatistik olmadığı için hani 5000 ton olabilir tabii ki. Bunların ekonomiye kazandırılması tabii ki pozitif. Ama bu ilk defa olan bir şey değil. Biliyorsunuz bankalarda daha önce yapılan altın günleri, bunları altın hesapları açılma çalışılmıştı. Yani onun sonucunda çok yaklaşık sanırım bildiğim kadarıyla 2010'dan beri 350 ton falan altın bankaların hesaplarına geçti. Bu çabanın daha pozitif olması iyi olur. Çünkü dediğim gibi bunlar kayıt dışında duran varlıklar. Hiçbir yastık altında durduğu zaman kimseye faydası yok. Fayda kazandıracak şekilde ekonomiye kaydına alınırsa pozitif olarak görürüz ama bundan herhangi bir hesap yapıp şöyle olur böyle olur demek zor değil. Ne kadar miktarda sisteme geldiğini görüyor olacağız yetkililer paylaştıkça. Son noktada orada bir de KGF var. KGF tabii ki 60 milyarlık bir KGF paketinden bahsediliyor. Hatırlayacaksınız uzun süredir olan bir uygulama KGF Türkiye'de ama bizim gündemimize 2017'de gelmişti. 2016'daki Darbe girişiminden sonra ekonomide yaşanan yavaşlamanın etkilerini azaltmak için ciddi bir kredi garantili fon sistemi ortaya konmuştu. Onun kabaca o zamanki rakamlardaki fiyatı 250 milyar TL'ye kadar çıktı. Bu 60 milyar TL. O 250 milyar TL'nin bugünkü fiyatı yaklaşık 600 milyarlık bir paket benzeri. Yani o yüzden bu paket çok ufak. Kimsenin yani ufak KOBİ'lere yarayacak bir sistem olur. Daha düzgün uygulanacak. O 2017'de uygulanan ciddi denetimleri olan bir uygulama olmadığı için yatırıma yönlenmemişti. Bu tarafın daha ciddi kontrol edeceği söyleniyor. Çok ufak bir pozitif ama dediğim gibi KOBİ'lere yarayacak. Genel olarak etkisinin ufak olacağını söyleyebileceğimiz bir paket. Konular bundan ibaret. Dediğim gibi bir de Perşembe günü bu haftanın en önemli makro şeyi Merkez Bankası'nın faiz kararı. Tabii ki kimse bu enflasyon oranında faizin şu noktada indirilmesini beklemiyor açıkçası. Bu ayda %14'te kalacak, herhangi bir sebep yok daha aşağı çekilmesi için. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. Genel olarak piyasalara baktığımızda Batuhan abi söylediği gibi jeopolitik risklerin gerginliği içerisinde fiyatlamalar devam ediyor. Burada bugün için uzak doğu piyasalarda negatif hareketler var. ABD tarafında vadeli hafif pozitif ama Avrupa tarafında bir satış baskısı söz konusu. Bizim piyasamıza bakacak olursak bu geçtiğimiz hafta ABD'den gelen enflasyon verisinin arkasından bir dalgalanma yaşandı. Daha sonra jeopolitik risklerin artmasıyla işte Cuma günü bu işlemlerin belirlenmesiyle yine bir satış baskısı vardı ama hızlı bir şekilde toparladık. 2000 seviyesinin üzerinde 2051 noktasında bir kapanış gerçekleştirdik. Bu hafta gerginlik devam ediyor. Bunu hem altın fiyatlarından onsun 1854'lere çıkmasından hem de Brent petrolün 94 doların üzerine çıkmasıyla piyasalar bunun fiyatlamasını devam ettirdiğini görmekteyiz. Güne negatif başlayabiliriz. Açılışın ardından 2030 seviyesi takip edeceğimiz destek noktası. Yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda yani biz dünyadan biraz daha olumlu ayrışma potansiyelimiz var. Yukarı yönlü hareketlerin artmasında 2065 ve 2100 seviyesi ana direnç noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Bugün iki tane finansal sonuç gelecek. Biri Türk Traktör. Biz Ata Yatırım olarak 380 milyon net kar bekliyoruz. Konsensüs 441 milyon. Vakıfbank gelecek. 1 milyar 868 milyon bekliyoruz. Konsensus 1 milyar 885 milyon.
TL civarındadır. Bunun dışında kısa vadeli hisselere baktığımızda bu tarz günlerde işte savaşla ilgili jeopolitik risklerin arttığı dönemde havacılık sektörü genel olarak diğer sektörlerden daha fazla satış baskısı altında kalır ama Türk Hava Yolları'nda pozitif hareketlerin devam ettiğini görmekteyiz. Cuma günü sert hareketler yaptı. Çubuk boyunun çok yüksek olduğunu, bir anda geri çekmelerle 28-30'lara kadar çıktığını, en yüksekte 30-48'i gördüğünü görüyoruz. 2 liralık bir fiyat hareketi söz konusu. Burada biz zaman zaman savaşla ilgili veya jeopolitik artmasıyla ilgili daha doğrusu işlemler veya söylemlerin olması baskı yaratabilir ama 30 liranın üzerine çıkacağını, yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. Türk Hava Yolları tarafında TAV da yine aynı şekilde bizim öneri listemizde bulunan en çok beğendiğimiz havacılık sektörüyle ilgili şirketlerden bir tanesi. Burada da 40 ve üzerine doğru bir hareketlilik görme ihtimalimiz çok çok yüksek diye düşünüyoruz. Koç Holding arkadaşlar yine kısa vadede altını çizdiğimiz şirketlerden bir tanesi. Burada o da Cuma günü bir anda 32.50'lere kadar geri çekildi ama kapanışını çok pozitif bir yerden yaptı. Günün en yükseği diyebileceğimiz seviyelerden kapanışını gerçekleştirdi. 33.80, burada da 35'lere doğru bir pozitif hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Bunu da söylemiş olalım. Genel olarak da benim diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar, iyi haftalar diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.